Rajeev Pari'yi kurtarıyor. Rajeev, Pari'ye iyi olup olmadığını sorar. Pari iyi olduğunu ama susadığını söyler. Rajeev, su aramaya gideceğini söyler, Pari ona beni bırakma der. Rajeev Pari'ye silahı verir ve birazdan döneceğini söyler ve gider. Pari sessizce teşekkür eder. Rajeev, Pari için her şeyi yapabileceğini düşünür ve Leo'nun arabasının geldiğini görür ve Pari'ye koşması için bağırır. Pari'yi oradan alır, Pari yürüyemem der. Rajeev onu kaldırır ve koşar. Leo, şoföründen onları ezmesini ister. Rajeev, Leo onlara çarpmadan önce Pari'yi ormana götürür. Leo ormana girer ve onların koştuğunu görür, arkalarından gider ama yakınlarda polis sesi duyar ve adamlarına geri çekilmelerini söyler. Pari, Rajiv'e kendisini indirmesini söyler. Rajeev Pari'ye, Neti'nin aşkı olduğun için sana bir şey olmasına izin veremem der. Pari, Rajiv'in bu durumda kendini de umursamadığını düşünür ve Rajiv'den kendisini yere bırakmasını ister. Daha sonra yolda geçen arabaları durdurmaya çalışırlar ama kimse durmaz. Pari, kimsenin yardım etmediğini söyler. Leo'nun arabası geliyordu, Rajeev Pari'ye koşmaları gerektiğini söyler. Dini bir grubun geçtiğini görürler ve onlarla birlikte yürümeye başlar. Rajeev Pari'ye biraz yürümesini, burada hiçbir şey yapamayacaklarını söyler. Leo'nun arabası onları görmeden yanlarından geçer. Rajeev Pari'ye artık güvende olduklarını söyler. Bu sırada Neti ve Akshay, Rakesh'in ofisinin önüne gelirler. Neti Rakesh, burada olmalılar der. Akshay Neti'ye saklanıyor olabileceklerini söyler. Neti, Sanju'yu aramaya çalışır ama Sanju telefonu açmaz. Neti arkadaşına telefonu açmıyorlar, onlar için endişeleniyorum der. Akshay ona stres yapma, hamilesin der. Neti, ona sadece güvende olmaları için dua ediyorum der. Bu sırada Rajeev, Pari'ye otobüs durağının yaklaştıklarını, biraz yürümeleri gerektiğini söyler. Kalabalıkla birlikte yürürlerken Leo, Pari'yi yakalayıp götürür. Rajeev, onu bulmak için etrafına bakınır. Bu sırada müfettiş, Rakesh'in evine gelir ve ona, oğlunuzun bir kızı kaçırdığını duyduğumuz için eviniz için arama emrimiz var diye söyler. Rakesh'in babası ona, hiçbir şey yapmadık der. Polis ekibi Rakesh'in babasının evini aramaya başlarlar. Rakesh'in babası müfettişe Rakesh hiçbir şey yapmadı der, müfettiş ona ben işimi yapıyorum der. Bu sırada Rajeev, Pari'yi arıyordu. Leo, Pari'yi götürür ve Pari'ye, seni avlayıp işimi bitirmenin eğlenceli olacak der.
Bıçağını çıkarır Pari'ye zarar vermek üzereyken, Rajiv gelir ve Leo'ya vurur ve Leo bayılıyor. Bu sırada büyükanne Pari'yi ağlayarak geri getirmelerini söyler. Babli ona, hastalanacağını Pari için endişelenmemesi gerektiğini Pari'nin iyi olduğunu söyler. Bu sırada Rajiv, Monty'yi arar ve ona yardıma ihtiyacı olduğunu söyler ve ona bir adres verir hemen gelmesini söyler. Monty Rajiv'e geliyorum der. Bu sırada Neti, Rakesh'in ofisine girer ve adamlarının orada yattığını görür. Ağlayarak onlar için endişeleniyorum der. Rajiv'i arar, Rajiv telefonu açar. Neti Rajiv'e, Tanrı'ya şükür iyisin, Pari nerede iyi mi diye söyler. Rajiv ona, ikimiz de iyiyiz kocan yakında sana dönecek der ve sonra Rajiv telefonu Pari'ye verir. Pari Neti'ye geliyorum der, Neti, ikinizi de almaya geleceğim polis yanımda der. Rajiv, adresini ona gönderir ve telefonu kapatır. Rajiv, Pari'nin elini tutar ve ona artık her şey yoluna girecek der. Pari elini Rajiv'in elinden çeker ve bakışlarını kaçırır. Rajiv Pari'ye, Monty yakında burada olacak der. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.